Bırakın ince kavak seslerini şehrin içinde. Paralar yaşlı kızların koynunda yatarken. Bırakın köprülerin üstüne yağmur ve basma perdelerden lanet bize. Şaşılacak bir dünyada yaşamaktı, öğrendik. Şimdi külçeler yüklüyüz, şaşılacak bir biçimde. Külçeler yüklüyüz ve çıkmak istiyoruz yokuşu. Sokaklar gittikçe katı bizim adımlarımıza. Peşimizde bütün bahçeleri boşaltan ter kokusu, yankımız soyunup sevap rahatlığı alınan yataklarda. Yürek elbet acıyor esvap değiştirirken. Bizden artık akması beklenilen kan da katı. Kovulduk ölümün geniş resimlerinden. Efsanelerden kovulduk kan ve demir kelimeleri söylenince. Elbiseler içindeyiz, şehrin içinde. Önümüz iliklenmiş, ayakkabılarımız bağlı. Kimsenin uykusunun fesleğen koktuğu yok. altı kırk beşte vapur ve sancı geç saatlerde. Eski savaşçılar vesaire geçmiyor bulutlardan. Çiçek alıp eve götürüyoruz. Bunun bir delilik olduğunu bile bile. En ıssız duyguların ucunda karakollar, asmaların altı tuzak ve tuzak caddelerde. Külçeler yüklüyüz, çıkmak istiyoruz yokuşu, gözler kısılıp bakılıyor bize. Biliniyor bizim mahsustan yaşadığımız. Biliniyor şarkıların sırası bizde. Biliniyor hayat bizden razıdır. Biliniyor otların sarardığı yerlerde güneş, kurşunun değdiği tende heves kalmıştır.